Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bu mübarek cuma gününde imanımızı kamil, ahlakımızı güzel, amellerimizi salih, ahir ve akibetimizi hayreylesin. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bizleri cennetine girip cemalini görmeyi nasip eylesin. Bizleri cehenneme girmemize sebep olacak amelleri, günahları işlemekten uzak eylesin. Cennetine girmemize vesile olacak amelleri, hayırları, ibadetleri, hayır ve hasenatları işlemeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri canlarımız tenlerimizde olduğu sürece rızasını kazandıracak ameller işlemeyi cümlemize nasip eylesin. Ve her birimize hesabını verebileceğimiz bir ömür yaşayabilmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bizleri öğrendiklerimizle, ilmiyle amel eden bahtiyar kullarından eylesin inşallah.
Kıymetli kardeşlerim, yeryüzünde yaratılmış varlıkların en mükemmeli insandır. Çünkü insan en güzel bir şekilde yaratılmıştır. Yaratılırken akıl nimetiyle donatılmıştır. Bu çok büyük bir nimettir. Buna rağmen başka insanlarla tanışmak, yaşamak, bir takım karşılıklı hak ve sorumlulukları da beraberinde getirmiştir. Her insanın üzerinde bir takım hak ve sorumlulukları bulunur. İnsanın üzerinde bulunan bu haklar ikiye ayrılır. Birincisi hukukullah dediğimiz Allah'ın haklarıdır. İkincisi hukukul ibad denilen yaratılmışların haklarıdır. Allah'ın üzerimizdeki hakları nedir derseniz, bunlar Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak, hiçbir şeyi ortak koşmadan Allah'a ibadet edip emirlerini tutmak ve yasaklarından, nehyettiklerinden sakınmaktır. Bugünkü sohbetimizin asıl konusu hukukul ibad üzerine olacaktır. Yani yaratılmışların hakları, kul haklarından bahsedeceğim inşallah. Değerli kardeşlerim, yaratılmışların başında insanlar gelir. İnsanlar arasındaki bütün iş, ilişkiler fertlerin karşılıklı hakları içerisinde yer alır. Ana baba hakkı, evlat hakkı, komşuluk hakkı, işçi memur hakkı gibi bir takım işçi ve işveren hakları gibi bir takım kul hakları vardır. Ayrıca bunların yanında diğer canlılara karşı yaratılmış diğer canlı varlıkların da varlıkları da gözetmemiz gereken hakları vardır. Bu haklarda onları incitmemek, aç ve susuz bırakmamak, yuvalarını yıkmamak ve yavrularını öldürmemektir.
Diğer varlıklardan meşru bir çerçevede faydalanıp israf etmemektir. Doğal çevreyi evimiz gibi, kendi bahçemiz gibi korumak, doğal dengeyi bozacak işler yapmaktan kaçınmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu Hadid suresinde Estaizu billah İ'lemû ennemel hayâtud dünya la'ibun ve lehvun ve zînetun ve tefâkhurun ve tefâkhurun beynekum ve tekâthurun fil envâli vel evlâd buyuruyor. Hiç şüphesiz bu dünya hayatı aldatıcıdır, geçicidir, sadece bir oyundan ibarettir. Mallarla ve evlatlarla çoğalma yarışıdır buyuruyor. Değerli kardeşlerim, bir gün hepimiz için bu fani hayat son bulacak. Gerçek hayat dediğimiz ahiret hayatı başlayacak ve herkes dünyadaki yaptıklarından sorguya çekilecektir. Buna hiçbirimizin şek ve şüphesi yoktur. Onun için akıllı ve basiretli bir insan, bir Müslüman Allah'a karşı ve mahlukatına karşı vazifelerini yapan, hak ve hukuka saygı gösterip hesap gününe, ahiret gününe borçsuz ve günahsız olarak gitmeyi, gitme konusunda gayret eden kimsedir. Kim iyilik olarak veya kötülük olarak her ne yaparsa mutlaka yaptığının karşılığını görecektir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Zilzal suresinde Estaizu billah فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa karşılığında onu görür. Ve men ya'mel mithqale zerratin şerran yarah. Kim de zerre miktarı kötülük yapmışsa onun karşılığını görür buyuruluyor Kur'an-ı Kerim'de.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadisi şeriflerinde kimin üzerinde başkasının haysiyetine veya malına tecavüzden dolayı üzerinde bir hak bulunursa paranın, pulun geçmediği, malın, mülkün hiçbir değerinin olmadığı hesap günü gelmeden helal etsin. Aksi takdirde o gün salih bir ameli varsa o yaptığı haksızlık ölçüsünde hakkına girdiği kimsenin günahı alınır. Eğer iyiliği yoksa hak sahibinin günahından alınıp haksızlık eden kimseye verilir, yüklenir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, İslam dinine göre başkasının hak ve hürriyetine zarar vermemek kaydıyla her insanın, her kimsenin dünyada yaşama hakkı vardır. Nimetlerden yararlanma hakkı vardır. Mal mülk edinme hakkı vardır. Neslini devam ettirme hakkı vardır. Bunlar herkese Allah Celle Celaluhu tarafından verilmiş haklardır, hürriyetlerdir. Ayrıca ırkı, rengi, dili, dini ve cinsiyeti ne olursa olsun bütün insanlar eşittir. Bir gün Ebu Zer'le Bilal-i Habeşi arasında bir anlaşmazlık zuhur ediyor ve aralarında tartışma devam edince Ebu Zer radıyallahu anh Bilal-i Habeşi'ye kara kadının oğlu diyor ve annesiyle onu ayıplıyor. Kara kadının oğlu. Bunu duyunca Bilal-i Habeşi radıyallahu anh çok üzülüyor. Annesi zenci olduğu için, kendisi siyah olduğu için böyle bir sözü duyunca rencide oluyor. İçi içini yiyor. Bir müddet sonra üzüntüsünü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlatıyor. Diyor ki Ebu Zer, ya Resulallah, Ebu Zer beni kırdı. Annemin siyah zenci olmasıyla beni kınadı diyor.
Ve Peygamberimiz Ebu Zer radıyallahu anh'ı çağırıyor yanına. Diyor ki, ya Ebu Zer, sen Bilal'i annesiyle mi ayıpladın? Siyah, annesinin siyah olmasıyla mı ayıpladın diyor. Vallahi sen de cahiliyeden kalma adetler, izler görüyorum diyor. Ve Peygamberimizin bu uyarısı Ebu Zer'i radıyallahu anh etkiliyor. Gidiyor uygun bir zamanda Bilal-i Habeşi'nin kapısını çalıyor ve uzanıyor oraya. Kapıyı açınca Bilal-i Habeşi bakıyor ki Ebu Zer yerde uzanmış vaziyette. Ne yapıyorsun Ebu Zer? Kalk diyor. Kalkmam diyor. Ne zaman ki sen o siyah ayağınla benim beyaz yüzüme basmadıkça, helalleşmedikçe, sen hakkını helal etmedikçe ben buradan kalkmayacağım diyor. Bu açıdan dinimize göre hiçbir Müslümanın ırkıyla, soyuyla, sopuyla, rengiyle rencide etmek doğru değil. Zaman zaman bizlerde deriz ya, bazen lakap takma olayı vardır. Lakabıyla çağırırız. İşte Topal'ın oğlu veya bir lakapla çağırırız. Aslında doğru şeyler değildir. İnsanları rencide edici, <clears throat> insanları kırıcı lakaplarla çağırmak kul hakkına sebebiyet verir. Değerli kardeşlerim. <clears throat> Değerli kardeşlerim, üzerinde kul hakkı bulunan bir insan muhatabını bulup mutlaka helallik dilemek mecburiyetindedir. Bu kul hakları maddi haklar da olabilir. Bahsettiğim gibi böyle rencide edici manevi haklar da olabilir. Her şekilde bir Müslüman diğer bir Müslüman üzerinde bir kul hakkına sebep olacak bir davranışta bulunduysa mutlaka helalleşmesi gerekir.
Eğer bu hak bir gıybetse veya iftiraysa veya yalan isnadı gibi manevi boyutlu bir hak ise ancak hak sahibiyle açık seçik konuşarak helalleşmelidir. Eğer hakkın borç alacak gibi maddi boyutu varsa bunlar da hemen ödeme cihetine gidilerek helal ettirilmesi gerekir. <clears throat> İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin, mezhep imamımız, Hanefi mezhebinin kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın babası Sabit radıyallahu anh bir gün ırmak kenarında abdest alırken bir elma görüyor. Elmanın kendisine doğru geldiğini görünce bir anlık gafletle alıp elmayı ısırıyor. Tabi hata yaptığını anlayınca da tükürüyor. Tükürünce de tükürüğünde kan görüyor. Yanlış yaptığını anlıyor ve ırmağı takip ediyor. Irmak boyunca takip ediyor. Ve bakıyor ki bir bahçe, meyve bahçesi, bahçenin sahibini buluyor. Diyor ki ben bir anlık gafletle abdest alırken size ait bir elmayı yedim, meyveyi yedim. Hakkınızı helal edin diyor. Tabi bahçe sahibinin dikkatini çekiyor. Böyle dürüst takva sahibi bir genci görünce diyor ki bana hakkını nasıl ödeyeceksin diyor. Diyor ki altından gümüşten neyse borcum öderim diyor. Diyor ki sana hakkımı helal ederim ancak bir şartım var diyor. Benim bir kızım var. Gözleri kör, dilsiz, kulağı sağır, kötürüm bir kızım var diyor. Eğer bununla evlenirsen sana hakkımı helal ederim diyor. Tabi bu mecburiyet karşısında Sabit radıyallahu anh kabul ediyor. Tabi düğün dernek kuruluyor. Düğünden sonra Gelinin yüzünü açıyor, bakıyor ki gelinin ne gözü kör, ne dilsiz, ne sağır, ne de kötürüm. Sağlıklı bir gelin. Ve hemen koşuyor bahçe sahibine, diyor ki efendim siz bana dediniz ki benim seninle helalleşeceğiz, hakkımı helal edeceğim. Ancak siz dediniz ki benim bir kızım var, gözleri görmez, konuşamaz, kulağı sağır, kötürüm, yürüyemez bir kızım var dediniz. Ancak kızınız gayet, gayet sağlıklı, hiçbir rahatsızlığı yok. Deyince diyor ki evladım, ben benim kızımın gözleri görmez dediysem o harama hiç bakmamıştır. Dilsiz konuşamaz dediysem o yalan hiç konuşmamıştır. Kulağı duymaz dediysem o hiç harama kulak vermemiştir. Kötürüm feşli dediysem o hiç haram işlememiştir, harama yürümemiştir. Ben bunun için dedim diyor, Allah sizleri mesut etsin diyor ve bu anne babadan da İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh dünyaya geliyor. Evet, değerli kardeşlerim, ezanı Muhammedi okunuyor. Vaktimiz kısaldı. Konuyu toparlayacağım inşallah. Hepimiz vaaz dinliyoruz, sohbet ediyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyoruz, hadis-i şerifleri din- okuyoruz, meallerini dinliyoruz, okuyoruz, öğreniyoruz. Ve mahşer gününde Adalet Divanı'nın huzurunda insanın uzuvları yaptıkları işler hakkında bu dünyada hayatını nasıl geçirdiği, nasıl rızkını temin ettiği, kimileri dolandırdığı, kimin hak ve hukukuna haksızlık ettiği gibi konularda şahitlik yapacağını biliyoruz. Yani dünya hayatımızda ne işlediysek onu göreceğiz.
Ellerimiz, ayaklarımız, gözlerimiz, kulaklarımız, söylediğimiz, yazdığımız, dinlediğimiz, gittiğimiz yerleri söyleyecekler. Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinde, hepimizin okuduğu Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinde Estağfirullah El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun buyuruluyor ayet-i kerimede. O gün ağızlarını mühürleriz. Bizimle elleri konuşur, ayakları da yaptıklarına şahitlik eder buyuruyor Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de. Unutmayın, Habibullah yani Allah'ın sevgilisi olan ve alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz bile gözleri kör olan Ummi mektuba, mektuma yönelik bir anlık davranışı sebebiyle bile Estağfirullah abese ve tevella en ca'ehul a'ma, ama yanına gelince yüzünü ekşitip çevirdin diye uyarılmıştır Kur'an'da. Yani bir anlık bir peygamber davranışı bile evrensel bir ilahi mesaj olarak bizlere Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiştir değerli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, vaazımın başında bahsettiğim gibi kul haklarına azami derecede dikkat edelim. Haksızlık edip de hak sahibine hakkını vermeyenler ahirette pişman olacaklardır. Herkesin hak ve hukukuna saygı gösterelim. Kul hakkıyla Allah'ın huzuruna çıkmaktan sakınalım. Kul hakkını hak sahibi bağışlamadıkça Allah'ın bağışlamayacağını bilelim. Dünyadaki birçok kötülük, kavga, cinayetlerin, insanlar arasındaki huzursuzlukların kul haklarından kaynaklandığını unutmayalım. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bu mübarek cuma günü dualarımızı kabul buyursun inşallah. Bizleri razı ve memnun olduğu kullar zümresine dahil eylesin. Bizleri kendisine hakiki manada kul, Habibine layık ümmet eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun. El Fatiha.